İyi, siz Şirin mi okuyorsunuz?
Çok teşekkür ediyoruz. Ben geçen yıl geldi mi geçti mi nasıl oldu efendim hiç anlayamadım.
Evet. Yok, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bayağı yorgun.
Güzel ve çok enerji dolu görünüyorsunuz. O çocukların heyecanı çok güzel, sizi baş başa bırakmak.
Bu sefer Şirin ülkeleri dolaşacak. Bilmem hoşunuza gider mi? İşte Fransa'ya gidecek, Almanya'ya gidecek, Rusya'ya gidecek. Bakalım oralarda neler görecek. Sorusu olan var mı? Peki, bakalım sor. Gel.
Önce nereye gezecek?
Önce nereye gezecek? Nereye gezsin? Senin aklın?
Önce Fransa'ya gezsin.
Tamam, bir Eyfel Kulesi'ne çıksın baksın bakalım. Neler görecek? Tamam. Fransa'yı gezecek, Rusya'yı gezecek.
Peki Kanada'ya gezecek mi?
Kanada'yı gezemeyecek çünkü ben Kanada'ya gitmedim. Gitmediğim yeri ben <laughs> yazamam. O yüzden ancak benim gittiğim yerlere gidebilecek Şirin. Bakalım şimdi kimin hayal gücü ne kadar çalışıyor? Tamam mı? Onu göreceğiz. Çocuklar, hikaye yazmak için ben size şimdi bir mekan söyleyeceğim. Bir ormanın kenarında durduğunuzu hayal etmenizi rica edeceğim. Bir orman var ama koskocaman, bir sürü ağaç var. Siz de onun kenarında duruyorsunuz. Tamam mı? Ormana girersek hikaye başlayacak. Girmezsek başlamayacak. Girelim mi? Girmeyelim. Girelim. Tamam, hadi bakalım girelim. Şimdi ormanda ilerleyeceğiz. Hazır mısınız girmeye? O zaman gözlerinizi kapatın bakalım. Kapatın bakalım gözlerinizi bakalım. Tamam. Çocuklar, ormanın içine girdiniz. Kocaman ağaçlar var. Böyle siz elinizle, kollarınızla kucaklamak istediğinizde kollarınız birleşmiyor. O kadar genişler. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Saçlarınızı hafif hafif böyle sallandırıyor diyelim. Biraz gökyüzüne bakın. Gökyüzünde ağaçların dallarını görüyorsunuz ama dalların arasından da gökyüzü var. Masmavi, beyaz beyaz da bulutlar var. Şimdi aşağıya doğru bakın. Çimenleri görüyor musunuz? Gördünüz. Çimenlerin üzerinde yürüyorsunuz. Bakın yürümenize. Ayaklarınıza bakın. Ayakkabılarınız ne renk? Şimdi açın gözlerinizi, bana ayakkabılarınızı anlatın bakalım.